Efendim abi.
Alo Kerim.
Söyle.
Ee, şey, polis abiler geldi de. Seni soruyorlar. Bir kağıt getirmişler, bana vermiyorlar, sana vereceklermiş. Şey için, seni yine ifade vermeye çağırıyorlar. Ama bu sefer bizim kasabadaki savcılık için. Değil mi?
Evet evet.
Ha, bizim oradaki savcılık için çağırıyorlar. Orada verecekmişin ifadeyi.
Soruşturma hızlanmış mı?
Galiba.
Bak işte bu iyi haber. Tamam abi söyle, ben hemen geliyorum.
Tamam. İstersen hemen gel. Bekliyorlar.
Tamam.
Toplantıdalar galiba şu anda. Ben bir sekreterine sorayım ama. Selim Bey ve Erdoğan Bey almaya geldiklerini söylüyorlar ama.
Konu neydi?
Siz haber verin.
Ne oluyor?
Reşat Bey, Selim Bey ve Erdoğan Bey için gelmişler.
Pardon, buyurun.
Siz kimsiniz?
Ben Münir Telci.
Selim Yaşaran, Erdoğan Yaşaran kim? İzmir Cumhuriyet Savcılığından gelen taleple ifadelerinizi almak için sizi karakola davet ediyoruz. Bizimle geleceksiniz.
Şu kağıtları alabilir miyim? Ben avukatlarıyım.
Fatmagül Ilgaz'ın hakkınızda şikayeti var.
Bundan sonra beni ne bekliyor bilmiyorum. Ama o pisliği temizleyeceğim Fatmagül. Temizleyeceğim.
Üstündeki gölgeleri kaldıracağım.